İyi akşamlar dostlar. 3 Aralık 2025. Arkadaşlar toplam 2 tane üyemiz toplamda 3 tane hissenin teknik analizini istemişler. Şimdi bu arkadaşlarımız nasıl hisse isteme hakkına sahip oluyorlar? Şimdi bunlar aşağıdaki katıl butonundan haftada 2 hisse, haftada 4 hisse ve haftada 6 hissenin teknik analiziyle ilgili paketleri üye oldukları takdirde veya TikTok'tan profil sayfamdan abone kısmından abone olduklarında arkadaşlar tabii ki hisselerin teknik analizini isteme haklarına sahip oluyorlar diyelim. Şimdi ilk hissemiz arkadaşlar Frot olarak karşımıza çıkıyor. Şimdiki siteye baktığımız zaman arkadaşlar sapmalar söz konusu. Bakın bu Investing sitesi. Investing sitesine baktığımızda burada arkadaşlar bir gap gibi bir görüntü var ama tabi bu neden kaynaklanıyor? Temettüden kaynaklanıyor arkadaşlar. Düzeltme, yani grafiklerde bir düzeltme şu aşamada yapılmış gözükmüyor. Şimdi bu Investing sitesine baktığımız zaman burada da arkadaşlar sadece dünkünü düzeltmemişler. Bu da ister istemez sapmalar neden oluyor ama burası biraz daha doğru. Yani öbürüne göre biraz daha az yanıltma payı içerebilir bize. Şimdi arkadaşlar burada kendiniz de görüyorsunuz, bakın Froto'da yukarıdan bir tepe noktası 2024'ten gelen bir tepe noktası var arkadaşlar. Bu 2024'ten beri gelen tepe noktası itibariyle baktığımız zaman hissenin yukarıya kadar gitme gücü kabaca hemen bakmaya çalışıyorum, 70 lira mıydı arkadaşlar? Yok, hemen şöyle bakalım kaça? 111 lira kadar gitme potansiyeline sahip. Trendin alt desteğine baktığımız zaman da 77 lira olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi hisseye baktığımız zaman açıkçası bakın son günlerde arkadaşlar şu trendle beraber hacimleri bir artış hale devam ediyor gibi gözüküyor. Şimdi hissede tabii ki bugün bir düşüş %2'nin üzerine bir düşüş vardı. Satanlardan bir tanesi de arkadaşlar en çok net para çıkışı olan hisselerden bir tanesinden buydu arkadaşlar. Tabii artık yarın tepki hareketi gelir mi gelmez mi bir şey diyemem ama şu anda mevcut trendi arkadaşlar şu mavi çizgiler arasında kalan trendi çok da bozabilmiş değil. Tabi bu trendin alt desteğine de üst desteğine de dikkat etmek lazım. Şimdi grafikte biraz bozuk olduğu için ikisinde de çok da fazla yorum yapmak açıkçası mantıklı değil diye söyleyelim. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir hissemize, Egepo'ya bakalım. Egepo'da durum nedir ne değildir diye hemen onu da kontrol edelim. Egepo'da arkadaşlar şöyle Egepo diye yazalım tam çıksın. Nasmet Özel Sağlık'ta. Şimdi arkadaşlar Egepo'ya baktığımız zaman açıkçası burada güzel bir trendimiz var. Yani bariz bir şekilde belli. Şöyle bu trendi aşağı doğru kırmış mı? Kabaca arkadaşlar şöyle baktığımız zaman iğnelerine hiç almadan, iğne olan kısımları hiç almadan direkt kapanış kısımlarına ve en çok arkadaşlar değer kısmına baktığımız zaman açıkçası şu anda siyah trend çizgisinin üzerine tutunmaya çalışıyor. Hatta altına inmiş, tekrar yukarı doğru atmış kendini ama şu anda bu trendin altında 2, 4, 5 tane kapanış yapmış. Daha önce de arkadaşlar 3-4 kapanış yapmıştı ama şu anda arkadaşlar aşağı yönlü hareket biraz daha ağır basma ihtimali var gibi gözüküyor ama neticede şu fiyat düşerken arkadaşlar hacminde düşmesi aslında bizim için kısmen de iyi. Şu anlamda iyi. Eğer yukarı yönlü bir hareket gelirse arkadaşlar, yani sert eğer hacimle buna eşlik ederse, yani şuradaki ortalama hacimde şöyle bir artış olursa Ve şu siyah çizginin üzerine kalıcılık sağlamaya başlarsa şurada arkadaşlar tekrar zirve noktası olan 10.44'e kadar gelme ihtimali olabilir. Ama burada dikkat edeceğimiz nokta şu açıkçası 7.02'nin altına düşmemesi. 7.02'nin altı bizi direkt aşağılarda 5.75 arkasından da 4.85'e kadar geri çektirme ihtimali olabilir. Onu da belirtmekte fayda var. Hisseye baktığımız zaman da arkadaşlar tepe noktası itibariyle bakın hisse aslında açıkçası bir sıkışmışlığın sonucu olarak karşımıza şöyle bir görüntü çıkıyor. Burada arkadaşlar siyah tren çizgisini, hatta bunun rengini değiştirelim. İki tane siyah tren çizgisi oldu da şunu kırmızı yapalım. Bakın şu kırmızı tren çizginin üzerine arkadaşlar çıkışlarda az önce bahsettiğim hacimli bir çıkış olursa yukarı yönlü gayet de güzel olur. Direnç ve destekler noktasında arkadaşlar şu aşamada bizim için Bollinger Bandı'nın orta noktası 7.66 bizim için ilk direncimiz. Arkasından arkadaşlar bugün itibariyle kırmızı çizgimizin üst noktası da 8 lira arkadaşlar. 8 liranın üzerine atarlarsa bu şekilde rahatlama imkanımız olabilir ama dediğimiz gibi esas yükselişin başlama noktası 10.40'lar civarı arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var. Ha, şu aşama ben bu kendi adıma konuşuyorum. Bu hissede olsam arkadaşlar yani şu aşamada alma pozisyonuna kendi adıma giriyorum. Girmem. Sebebi de şu: yukarı yönlü hareketi görürsem az önce bahsettiğim hacimli ve kırmızı tren çizgisinin üzerine belki bir ihtimal o zaman girme ihtimalim olabilir arkadaşlar. Ve QNB FK'ya bakalım, diğer bir hissemiz. QNB arkadaşlar bu da sığ bir hisse olduğu için açıkçası çok da hani teknik çok fazla çalışmıyor ama burada tabi bakın bölünme olmuş, sermaye daha doğrusu artırım veya azaltım olmuş. Hissede arkadaşlar bir gap boşluğu var. Biz şu itibariyle değerlendireceğiz arkadaşlar. Hatta şuna bakmaya çalışalım. Bakın QNB FK'nın acaba Investing'de düzeltilmiş hali var mı diye bakalım. Belki oradan daha sağlıklı bir yorum yapma şansımız olabilir. QNB FK'nın arkadaşlar evet burada da yine benzer bir boşluk var gibi gözüküyor. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Burada kaçtan bir anda 40, 52, 49 yok, gayet de güzel sağlıklı gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen bakmaya çalışacağım. Evet, sağlıklı bir düzeltilmiş arkadaşlar. Burada daha güzel. Şimdi arkadaşlar QNB FK'ya bakalım. Şöyle eğer şey yaparsam hacim neredeydi? Şu haftada bir bakmaya çalışayım. Haftalık. Şimdi otomatiği vardı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam evet. Arkadaşlar hani hareketi siz kendiniz de az çok görüyorsunuz. Bakın benzer hareketler geçmişte de yaşamışlar. Hisse yükseliş trendinde sürekli bir yükseliş trendinde gözüküyor. Gördüğümüz kadarıyla bakın benzer hareketler şuradaki hareketin arkadaşlar benzerini şurada gördük. Şimdi bu hareketin eğer devam buraya gelirse gayet de güzel, tadından yenmez olur gibi gözüküyor. Şu aşamada anladığımız kadarıyla bir demlenme süresi var gibi gözüküyor. Ama şunu yapmaya çalışayım arkadaşlar.
Şöyle bakalım. Bunu alıp şu yukarı doğru yerleştirmeye çalışalım. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar az çok bakın. Şu logaritmik olduğu için birebir örtüşmeyebilir de yani logaritmik olduğundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Yani burada hissenin az çok yaptığı hareketler belliyor gibi gözüküyor. Buradan yani kendiniz de görüyorsunuz. Eğer benzer hareketleri yaparlarsa tekrar yeni bir bayrak flama formasyonu gibi formasyon yapabilir. Geçmişte baktığımız zaman 2020'nin Ocak ayından itibaren 23'e kadar arkadaşlar yaklaşık 3 senede ancak şu hareketi yapabilmiş. Peki şuna baktığımız zaman 2023'ün Ekim'inden şu aşamada 2025'in aralığı yaklaşık arkadaşlar daha ne diyelim bir senesi veya 1,5 senesi daha var gibi gözüküyor. Eğer olacaksa bir benzer hareket arkadaşlar, onu da söylemekte fayda var. Ha dedim kısa vadeliyseniz arkadaşlar belki biraz sıkıntı yaratabilir diye söyleyebiliriz. Onun dışında orta ve uzun vadeliyseniz mevcut duruma göre bakarsak yani arkadaşlar güzel bir görüntü var gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah bol bol tavan olur arkadaşlar. Bakalım hep beraber göreceğiz. Burada tabi destek noktamız 50 lira arkadaşlar. Pardon, 50 lira 90 kuruş. Onun altında diğer ilk destek noktamız şuradaki boşluğumuz 41 lira 86. Rahatlayabileceğimiz bölgede 64.80 arkadaşlar. Yeni zirve oluşumlar için bekleyeceğimiz noktada kabaca karşılamış. Hemen bakalım. 105 lira olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi sığ hisse olduğu için arkadaşlar teknik çok fazla çalışmayabiliyor. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.